Allah derdi verdiği gibi her dert için bir ilaç yaratmıştır. Bu sebeple tedaviye devam ediniz. Fakat haramla tedavi olmayın. Zeytinyağı yiyin ve sürün. Çünkü o mübarek, bereketli bir ağacın ürünüdür. Kına yakın. Zira o kokusu güzel olup baş ağrısını giderir. Kuru üzüm yiyin. Çünkü o safrayı, balgamı bertaraf eder. Damarları takviye eder, yorgunluğu giderir. Ahlakı güzelleştirir, ruha ferahlık verir, üzüntüyü giderir. Yemek yiyeceğin zaman tuzla başlayıp tuzla bitirin. Zira tuz 70 hastalığa şifadır. Bunların başı cinnet, cüzzam, alaca, boğaz ağrısı, karın ağrısıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem semizotunun yanından geçti, ayağında yara vardı. Onunla ayağının yarasını tedavi etti ve şifa buldu. Şöyle buyurdu: Allah seni mübarek kılsın. Dilediğin yerde bitesin, zira sen en küçüğü baş ağrısı olmak üzere 70 derde devasın. Sarımsak yiyin ve onunla tedavi olun. Onun 70 hastalığa karşı şifası vardır. Eğer bana melek gelmeseydi ben de onu yerdim. Narı içindeki posasıyla yiyin. Çünkü o midenin temizleyicisidir. Ümmetime yahut insanlara meşakkat vermem endişesi olmasaydı, her namaz kılarken misvak kullanmalarını emrederdim. Yemekten önce karpuz yemek, karnı yıkadıkça yıkar, hastalığı giderdikçe giderir. Kabak hem dimağı besler, hem aklı artırır. Yatacağınız zaman ismit denilen sürmeyi gözlerinize çekmeye devam ediniz. Çünkü o, gözü temizleyip görme gücünü artırır ve kirpikleri besler.
Yemeğinizi Allah'ın zikri ve namazla eritin. Yemek üzerine uyumayın. Yoksa kalpleriniz katılaşır. Bir avuç kuru hurma ile de olsa akşam yemeğini terk etmeyiniz. Çünkü akşam yemeğini kaldırmak ihtiyarlık ve güçsüzlüğe sebep olur. İnsanoğlu mideden daha kötü bir kap doldurmamıştır. İnsanoğluna belini doğrultacak kadar birkaç lokma yeter. Eğer yemek istiyorsa, midenin üçte birini yiyecek, üçte birini içecek ve üçte birini de havayla doldursun. Kim her ay 3 gün sabahleyin bir kaşık bal alırsa, o kimsenin başına büyük bir hastalık gelmez. İçinizden birisi yüksek ateşe yakalanırsa, 3 gece seher vaktinde üzerine soğuk su dökünsün. Şifa şunlardadır: bal şerbeti içmek, hacamat yapmak. Çörek otu, ölümden başka her derde devadır.